Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ideal gaz denklemi ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. Birinci sorumuza bakalım. Gerçek bir gazı boşlukları sırasıyla hangisi gelmelidir diyor. Gerçek bir gazı ideale yaklaştırmak için nokta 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 sıcaklık. Sıcaklık değerinin ne olması lazımdı arkadaşlar? Yüksek olması lazımdı değil mi? Yüksek sıcaklık ve nokta nokta basınç. Basıncın ise düşük olması gerekirdi. O zaman buraya düşük diyorum. Yüksek sıcaklık ve düşük basınç koşulları gerekir. Açık hava basıncını ölçen aletleri arkadaşlar barometre adını vermiştik. Kapalı kaptaki gaz basıncını ölçen aletlere ise manometre. Bunu da hatırlamış olduk böylelikle. Manometre adını vermiştik. O zaman doğru e, şıkkı aradığımda yüksek. Birincisi yüksek, düşük, barometre, manometre. O halde A seçeneği oluyor. Doğru cevabımız. Devam edelim. Aşağıda basınç ve sıcaklık koşulları verilen gazların hangisi ideale daha yakındır demiş. Şimdi bakıyorum. Şimdi ideale yakın olması için üç tane koşula bakmam gerekiyordu değil mi? Birincisi sıcaklık koşulu, basınç koşulu ve mol kütlesi koşulu. Sıcaklığımızın mümkün olduğunca yüksek, basıncımızın mümkün olduğunca düşük ve mol kütlemizin de mümkün olduğunca düşük olduğu durumlarda arkadaşlar gazın benim ideali o kadar yakın, o, o derece yakındır. O zaman şuradan yüksek basınçları bir silelim arkadaşlar. Yani buradaki C seçeneğe bakın bir basınç var ve sıfır virgül beş basınç var. Yüksek basınçları sildim. Geriye kalan gazların dikkat ederseniz basınçları birbirine eşit olmuş oldu. Yani basınç parametresini böylelikle aradan kaldırmış oldum. Şimdi bakıyorum sıcaklık, sıcaklığın da yüksek olması gerekiyor. iki yüz yetmiş üç derece var, beş yüz kırk altı derece var, beş yüz kırk altı derece var. beş yüz kırk altı derece iki yüz yetmiş üçten daha yüksek olduğundan ötürü yine ne yapıyorum? Bu A seçeneğini de buradan eliyorum. Şimdi geriye kaldı. Bakın aynı koşullarda bulunan iki tane gazım var. Her ikisi de sıfır virgül beş atmosfer ve beş yüz kırk altı santigrat derecede derece koşullarında bulunuyor. O zaman geriye kalan parametrem mol kütlesi. Mol kütlesi düşük olan ideale o kadar yakın olacaktır. Gazımın birisine bakıyorum. Hidrojen gazı, diğeri ise oksijen gazı. Oksijen gazının mol kütlesini bana otuz iki olarak vermiş. Hidrojen gazının mol kütlesini iki olarak vermiş. Hidrojen gazının mol kütlesi daha küçük olduğundan London kuvvetleri daha düşük olacaktır. Çekim kuvvetleri de düşük olursa ideale o kadar yakın olur.
Devam edelim. Şekilde bulunduğu koşullar verilen helyum gazının kütlesi kaç gramdır diye bir sorumuz var. Bakın bu şekilde yani tek başına duran bir gazın herhangi üç parametresini vermiş. Bakın P V, N T. Herhangi üç parametresini vermiş ve bana diğer parametreyi soruyorsa arkadaşlar kullanacağım denklem ideal gaz denklemi olmalıdır. O zaman ideal gaz denklemini bir yazayım. P V, N, R, T. Şimdi verilenleri yerine yerleştireceğim. Yalnız birimlere çok dikkat ediyorum arkadaşlar. Burada basıncım, bakın P basınçta hatırlayın. Basıncımın atmosfer olması lazım. Bana basıncın yüz elli iki santimetre civa olarak verilmiş. O zaman bunu ne yapacağım? Atmosfere çevireceğim. Hemen şurada çevirelim. Bir atmosferin ben yetmiş altı santimetre civa olduğunu biliyorum. O halde yüz elli iki santimetre civa. Bakın burayı iki katına çıkarmış. Ben de burayı iki katına çıkartırsam iki atmosfer olduğunu görebiliyorum. O zaman burada basınç yerine iki yazdım. Çarpı dedim. Hacim. Hacmimizin litre olarak olma, e, buraya yazılması gerekiyor ki soruda da bana zaten litre olarak verilmiş. iki virgül yirmi dört eşittir. Gazımızın mol sayısı, gazımızın mol sayısı ile ilgili herhangi bir veri yok. O zaman N dedim. Şimdi R'nin değerine bakacağım. R'nin değeri yirmi iki virgül dört. Ne demiştik? Bakın iki, yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç ya da sıfır virgül sıfır seksen iki değerini kullanabilirim. Hangisini koysam işlemlerim daha kolay gider arkadaşlar. E, sıcaklığa bakıyorum. Sıcaklığım sıfır derece. Tabii ki bunu Kelvin'e çevireceğim. Kelvin'e çevirmek için de iki yüz yetmiş üç ile topluyordum. Dolayısıyla iki yüz yetmiş üç Kelvin. Eğer ben R'nin şu değerini kullanırsam buradaki iki yüz yetmiş üç ile bir sadeleştirme yapabilirim. O halde R yerine yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üçü koydum. Sıcaklık yerine de iki yüz yetmiş üçümüzü yazdık. Dediğim gibi mutlaka ve mutlaka birimlere dikkat ediyorum. Sıcaklık Kelvin olması lazım. O halde şunun ikisini sadeleştirebilirim arkadaşlar. Buradaki iki virgül yirmi dört ile yirmi iki virgül dördü sadeleştirirsem şurası on gelecektir. E, on ile de ikiyi sadeleştirdim. Burası beş gelecek. Yani bir eşittir n çarpı beş kaldı. N'i yalnız bırakırsam bir bölü beş, o da sıfır virgül iki mol olacaktır. Tabi burada bana molünü sormamış. Kütlesini sormuş. Bakın kaç gramdır demiş. O halde sıfır virgül iki mol de artık kütleye çevirebilirim. Çünkü benim gazımın bir molünün kütlesinin dört gram olduğunu bu bana verilen, e, şeyden bilebiliyorum. O zaman diyorum ki bir mol helyum gazı dört gram ise sıfır virgül iki mol helyum gazı, çünkü benim buradaki gazım sıfır virgül iki mol bulmuştuk değil mi mol sayısını? sıfır virgül iki molü kaç gramdır diyorum. Bakın burayı sıfır virgül iki ile çarpmış. Ben de burayı sıfır virgül iki ile çarpıyorum. Ee, sıfır virgül sekiz gram geliyor. Böylelikle sorumuzu çözmüş olduk. Diğer sorumuza bakalım. Şekilde verilen manometrede otuz üç virgül altı litre hacim ve iki yüz yetmiş üç santigrat derece sıcaklıkta M gram C H dört gazı vardır. Açık hava basıncı yedi yüz altmış milimetre civa olduğuna göre M kaçtır? Yani burada bulunan, bakın manometremizin içerisinde bulunan C H dört gazının bana kütlesini sormuş. Şimdi bakın neleri biliyorum arkadaşlar. Bunları bir yazalım. Bildiklerim, yani şuraya bir verilenler diyeyim. Hemen daha kolay anlamamı sağlar. Şimdi ben gazımızın bakın hacmini biliyorum değil mi? V eşittir otuz üç virgül altı litre. Onun dışında sıcaklığını biliyorum. T eşittir iki yüz yetmiş üç derece. Ama benim bunu mutlaka Kelvin'e çevirmem lazım. O halde burayı iki yüz yetmiş üç ile toplayıp beş yüz kırk altı Kelvin diyerekten, e, çevirmemi yapmış oldum. Gazımızın mol sayısını biliyor muyum arkadaşlar? Gazımızın mol sayısı ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş bana. Bunu bilmiyorum. Peki gazımızın basıncı ile ilgili herhangi bir şey verilmiş mi? Bakın buradaki soru kökünde verilmemiş. Ama bir manometre var arkadaşlar burada. Dolayısıyla bu man- manometreyi kullanarak gazımızın basıncını okuyabiliriz. Ne yapıyorum? Bakın manometrenin kollarında şu çizgi çizgi verdiği seviyelerden iki tane nokta alıyorum. A ve B noktası. Gördünüz değil mi? Bu A ve B noktasına yukarıdan yapılan basınçların eşit olduğunu biliyordum. Daha önce çünkü bu konuyu işlemiştik. O zaman A'ya yapılan basınçlar B'ye yapılan basınçlara eşittir diyorum. Peki A'ya kim basınç yapıyor diyorum. A'nın üzerinde C H dört gazı var. O halde P C H dört eşittir dedim. B'ye kim basınç yapıyor? Bakın burada yetmiş altı santimetreye kadar yükselmiş bir e, civamız var. yetmiş altı dedim. Bir de onun üzerinde arkadaşlar açık uçlu manometre olduğundan ötürü şuradan hava giriyor değil mi? Hava da burada bir basınç oluşturuyor. Yalnız şuna dikkat ediyorum arkadaşlar. Buradaki birim santimetre, buradaki birim birim milimetre. Yani burayı, buradaki yüksekliği santimetre, açık hava basıncı da milimetre cinsinden yazamam. Birimler uyuşmalı. O yüzden şunu santimetre civaya çevireyim. yedi yüz altmış milimetre civa yetmiş altı santimetre civadır. O halde buraya artı yetmiş altı dedim. Ne gelmiş oldu? yüz elli iki santimetre civa. O zaman burada gazımızın basıncını da yüz elli iki santimetre civa olarak da bulmuş oldum. Şimdi bakın gazımızın üç tane parametresini biliyorum. Bir tanesini soruyor. O halde burada demektir ki ideal gaz denklemini kullanacağım. Ve ideal gaz denkleminde basıncın atmosfer olması lazım. Bende ise basınç santimetre civa. O halde bu santimetre civayı bir atmosfere çevirelim. Bir atmosfer yetmiş altı santimetre civa ise dedim. Bendeki yüz elli iki santimetre civaydı. Yani iki katı değil mi? O halde X buradan iki atmosfer olacak. Şimdi uygun birimlerle burada P V N R T denklemimizde bildiklerimi yerine yerleştireyim. Basıncım iki atmosfer çarpı hacmimiz otuz üç virgül altı litre eşittir. Mol sayımızı bilmiyorum. Sıcaklığı yine, şey pardon, R'yi, gaz sabitimizi yine yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç cinsinden kullanmak istiyorum. Niye? Çünkü sıcaklığı beş yüz kırk altıyı buraya yazdığımda bu ikisi sadeleşebilir. Şurada iki kalacaktır. Bakın bu iki ile bu iki de birbirini götürür arkadaşlar. otuz üç virgül altı ve yirmi iki virgül dört de on bir virgül iki ile sadeleşir. Burayı on bir virgül ikiye bölersem iki kaldı. Burayı da böldüm, üç kaldı. Yani üç n eşittir iki kalmış oldu. Burada n'i yalnız bırakırsam iki bölü üç mol gelecektir. Fakat bana molü değil, bakın n burada onun kütlesiydi. Kütlesini sormuş. Son olarak da son yapacağım işlem buradaki molü kütleye çevirmek olacak. Onu da hemen şurada çevirelim. bir mol C H dört gazımızın on altı gram olduğunu biliyorum. O halde iki virgül üç kaç gramdır dediğimde içler dışlardan iki virgül üç çarpı on altı. O da iki ile on altıyı çarptık. otuz iki bölü üç gram gelecek. Daha devamını getirmemize gerek yok arkadaşlar. Böylelikle bunu da çözmüş olduk. Geliyorum. Elimde şu an son iki sorumuz kaldı. Şekildeki kaplarda bulunan gazların basınçları oranı helyumun basıncının X'in basıncına oranı birmiş. Buna göre diyor X gazının mol kütlesi kaçtır? Şimdi bakıyorum arkadaşlar, şekli bir inceleyeyim. Birinci kabım bir litre, bir mol helyum var. İkinci kabım otuz iki gram, X var burada. E, hacmim de dört litre, sıcaklık burada T, burada ise iki T, basınçları oranı da biliyorum. Şimdi ilerleyen zamanlarda göreceğiz arkadaşlar. Şimdi iki burada iki farklı gaz var değil mi? Bu gazların e, şeyleri de e, koşulları da birbirinden farklı. O zaman bu durumda şunu yapabilirsiniz. Bakın şimdi bu gaz sonuç itibariyle ideal gaz denklemine uyacaktır değil mi? Yani bu gazın uyduğu bir P V N R T denklemi var. Aynı şekilde diğer gazımızın uyduğu bir P V N R T denklemi de var, değil mi? O halde bu ikisini birbirine oranlarsam zaten şuradaki orana ulaşabilirim diye düşünüyorum. O zaman öyle yapayım. Birinci gazımızın bu helyum olsun. P helyum çarpı V diyelim. N R T'ye uyacak. Bölü dedim. Diğeri P X çarpı V. Yine bu da P ve N R T'ye uyacak. Şimdi burada e, aynı olanları arkadaşlar silebilirim. Bakın R her ikisi için de sıfır virgül sıfır seksen iki olduğundan ötürü birbirini götürecektir arkadaşlar. Geri kalanları başka götürebilecek yok. Hepsinin ne bileyim basınç değerleri. Bakın basınç değerleri de hmm, ne demiş? Helyumun basıncının X'in basıncına oranı birdir demiş. E, o zaman burada bir içler dışlar çarpımı yaparsam bu şu demek değil midir arkadaşlar? Helyumun basıncı X'in basıncına eşitmiş. O zaman bunlar da birbirlerini götürürler. Geriye kalan başka götürecek bir şey yok zannedersem hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Yerine yerleştiriyorum. Helyumumuzun hacmi yani V bir değil mi? Eşittir dedim. Şuraya da bölüsünü koyayım. Ee, diğer X gazımızın hacmi bakın dört litre. Geldim şurada ne var? N çarpı D var. Yani bir mol helyum. O zaman buraya bir dedim. Sıcaklığı da T. Aynı şekilde şuraya geliyorum. Bu gazımızın e, bakın mol sayısını bilmiyorum. Sadece kütlesini biliyorum. Değil mi? Mol sayısını bilmediğim için buna N yazayım. Sıcaklığı ise iki T. Şimdi şu T'ler zaten birbirini götürür. Şu iki ile bu dört de sadeleşir. Burada iki kalır. Yani ne olmuş oldu? Bakın bir bölü iki eşit oldu bir bölü N. O halde N buradan nedir? ikidir. Değil mi? Yani bu gaz iki molmuş. Ben şunu biliyorum. Aynı zamanda bu gaz otuz iki gramda. O zaman bu şu sonuç çıkmaz mı? Benim iki mol gazım var burada. otuz iki gram da olduğunu biliyorum. Yani iki molü otuz iki gram. O halde bir molü kaç gram derim? Burayı yarıya bölmüş. Burayı da yarıya bölersem x eşittir on altı gram gelir arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bu noktayı göreceğiz arkadaşlar. Elinizde bu şekilde farklı iki gaz ya da bir gazın farklı durumları varsa her iki durum içinde P V N R T'leri birbirine oranlar ve sonrasında da eşit olanları formüllerden silerseniz işleminizi En azından kullanacağınız formüle ulaşmış olursunuz. Devam ediyorum. Şekilde basıncı sıfır virgül dört atmosfer olan bir virgül altı gram metan gazı bulunmaktadır. Gazın sıcaklığı iki yüz yetmiş üç derece olduğuna göre kabın hacmi kaç litredir? Şimdi bakın neleri biliyorum. Şuraya bir verilenler listesini çıkartayım. Gazın basıncını biliyorum. sıfır virgül dört atmosfer. Bunu buraya yazdım. Gazımızın arkadaşlar bir virgül altı gram kütlesini biliyorum ama ben burada verilenlerde arkadaşlar gazların belirleyen özellikleri kullanıyorum. Yani P, V, N, T bunlardan hangilerini bildiğime bakıyorum. Burada kütle yok, o yüzden buraya şimdilik kütleyi yazmayayım. O bir dursun. Gazımızın sıcaklığı iki yüz yetmiş üç derece. O zaman buraya hemen iki yüz yetmiş üç derece dedim ve bunun Kelvin cinsinden olması gerektiğini bildiğim için hemen iki yüz yetmiş üçte toplayıp Kelvin'e çevirdim. Gazın mol sayısı ile ilgili hiçbir bilgi yok. Bu bana verilmemiş. Bunu bilmiyorum. Ee, aslında şey yapabilirim, bulabilirim. C H dört gazının e, soruda verilmesi gerekiyordu ama verilmemiş arkadaşlar. on altı gram olduğunu biliyorum. O yüzden buradaki molü hesaplayabilirim. Hatta hemen hesaplayayım şurada. bir mol C H dört on altı gram. Bende ise bir virgül altı gram var. Kaç moldür diyorum. Ee, şurayı bakın ona bölmüş. Ben de burayı ona bölersem sıfır virgül bir mol olduğunu bulabilirim. Buna göre kabın hacmi kaç litredir? Yani şurayı bilmiyorum. Bakın kendi başına duran bir gaz var burada. Ga-, ga-, yani gazın herhangi bir durumuyla ilgili değişiklik yapmadım arkadaşlar. Direkt o zaman gazın ideal gaz denklemini yazdım ve bildiklerimi yerine yerleştiriyorum. Basıncım atmosfer olmalıydı. Zaten atmosfer verilmiş sıfır virgül dört. Çarpı hacmi bilmiyorum. V yazdım. Mol sayısı sıfır virgül bir çarpı R değerini yerine yirmi iki virgül dört bölü iki yüz yetmiş üç yazdım. Çarpı sıcaklığım da beş yüz kırk altı. Şunlar birbirini götürdüğünde burada iki kalacaktır. Bakın bu iki ile bu sıfır virgül dördü sadeleştirirsem burada sıfır virgül iki kalır. sıfır virgül bir ile de sıfır virgül ikiyi sadeleştireyim. Burada iki kalsın. iki ile de yirmi iki virgül dördü sadeleştirirsem burada on bir virgül iki kalır. Yani totalde eşitliğin bu tarafında sadece V kaldı. Diğer tarafında ise sadece on bir virgül iki kalmış oldu. Yani hacmimiz on bir virgül iki litreymiş diyorum. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.